Eyvallah, teşekkür ettim. Tamam.
Gel gitti ya. Vallahi aynen öyle. Gel dağıtalım. Biz gelelim şöyle bir dağıtalım. Biz de gelelim. Çok oluyorsun başkanım. Vatandaşlar gelsin. Çok, ben de çok
Başkanım, vatandaşlarımız orada. Buradan alabilirsiniz.
Evet, siz şöyle buyurun.
Ben haber yapacağım.
Afiyet olsun herkese.
Buçuklar, beşler seviyesinde %40, 45, 50 hatta
Cevabımızı buradan hep beraber veriyor. Yılmadan, vazgeçmeden, durmadan sosyal belediyeciliğe, halkçı belediyeciliğe şartlar ne olursa olsun devam edeceğimizi hep birlikte haykırıyoruz. Özellikle belirtmek isterim ki buradaki kent lokantamız elbette halkımıza nefes aldıracak ama esnafımızın da işini zorlaştırmayacak. Bu konumu, menüyü ve fiyatı belirlerken yıllardır özel sektörde dev şirketlerin vergi borçlarını, Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçlarını silen, görmezden gelen anlayış bugün belediyelerimiz üzerinde.
Tamam mıyız?
Evet, çekiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun. Devamı gelsin.
Konuşmalarını yapmak üzere bu önemli projeyi hayata geçiren Çankaya Belediye Başkanımız Sayın Hüseyin Can Güner'i davet ediyoruz efendim kürsüye.
Sayın Genel Başkan Yardımcılarım, Meclis Grup Başkan Vekilim, milletvekillerimiz, parti meclis üyelerimiz, çok değerli Çankayalılar, hepiniz bu güzel günde, bu güzel mekanın açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz. 2 Mart 2024 günü 500 metre ileride seçim büromuzu açarken orada ve daha birçok yerde önümüzdeki dönemde Çankaya'da halk lokantalarımızı, kent lokantalarımızı açacağımızı ve bunun ilk yerinin de Cebeci olacağını söylemiştik semt itibariyle. Bugün benim de öğrencilik yaşamımın geçtiği Cumhuriyetimiz, başkentimiz açısından da önemli bir Önemli mekanlara ev sahipliği yapan bu güzel semtte kent lokantamızı açıyor olmanın onurunu, gururunu yaşıyorum. İnşallah bundan sonra daha güzel açılışlarda da bu gururu hep beraber yaşayacağız. Ülkemiz, biz de sizin arkanızdayız, sağ olun. Ülkemiz derin bir ekonomik çıkmazın içerisinde çalışanlar, emekçiler, emekliler, dar gelirliler vergi yükü altında ezim ezim eziliyor. Bu kötü tablonun ortaya çıkmasında sorumlu olanlar ise bu tabloyu gidermek bir yana daha da ağır vergi yükleriyle vatandaşın üzerinden son nefesinde almaya çalışıyor. Daha ağır yüklerle vatandaşımızı baş başa bırakıyor. Tam da bu aşamada sol, sosyal demokrat belediyeciliğin bir gereği olarak Cumhuriyet Halk Partili belediyeler yurttaşların üzerindeki bu yükü bir nebze olsun hafifletmek, vatandaşımıza nefes aldırabilmek amacıyla çalışıyor, çabalıyor, sosyal belediyeciliği önemsiyor. Bunu yaparken elbette çok da kolay şartlarda ilerlemiyoruz. Yıllardır özel sektörde dev şirketlerin vergi borçlarını, Sosyal Güvenlik Kurumu prim borçlarını silen, görmezden gelen anlayış bugün belediyelerimiz üzerinde bu borçlar üzerinden bir çıkmaza sürüklemek çabası içerisinde. Bu ay biz de dahil olmak üzere Ankara'daki belediyelerimize İller Bankası'ndan ciddi kesintiler yapıldı. Ama şimdi o kesintilere karşı cevabımızı buradan hep beraber veriyor. Yılmadan, vazgeçmeden, durmadan sosyal belediyeciliğe, halkçı belediyeciliğe şartlar ne olursa olsun devam edeceğimizi hep birlikte haykırıyoruz. Özellikle belirtmek isterim ki buradaki kent lokantamız elbette halkımıza nefes aldıracak ama esnafımızın da işini zorlaştırmayacak. Bu konumu, menüyü ve fiyatı belirlerken esnafla bir rekabet anlayışı içerisinde değil, dar gelirli yurttaşlarımızı, özellikle semtimizin konumundan ötürü öğrencilerimizi hedefleyerek belirlediğimizin bilinmesini istiyorum. Biraz önce ifade edildiği gibi Çankaya Belediyesi olarak hem üniversite öğrencilerine günlük 2000'in üzerinde arkadaşımıza verdiğimiz ücretsiz yemeğin ve okullarımızda öğrencilerimize verdiğimiz öğle yemeğinin yanı sıra bugün burada kent lokantamızda da vatandaşlarımıza uygun ekonomik koşullarla yemek ulaştırabilmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Hepinize katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hep beraber daha güzel günlere yürüyeceğiz. Sağ olun, var olun.
Ezan için minik bir ara veriyoruz. Sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Bugün burada açtığımız kent lokantası ile birlikte sayıları yaklaşık 100'e yaklaşan sayıda kent lokantasını Türkiye'nin her yerinde hizmet açmış oluyoruz. 27'den fazla ilde, çok sayıda ilçemizde de yapım çalışmaları devam ediyor. Aslında biraz önce belediye başkanımız da ifade etti. Sosyal demokrat anlayışımızın yanında halkçı bir yerel yönetim anlayışını da yaygınlaştırma ile ilgili başlamış olduğumuz çalışmaların kent lokantalarıyla birlikte yeni bir evresini de oluşturuyoruz. Hüseyin Başkanımıza ve çalışma arkadaşlarına böyle öğrencilerin ve emekçilerin yoğun olduğu bir semtte hem esnafla rekabet etmeden aynı zamanda lokantaya gidip o ücretlerle de gıdaya erişme şansını bulamamış olan çok sayıdaki gencimize kent lokantalarıyla da gıda desteği sağlıyor olmalarından dolayı da çok teşekkür ediyorum. Bu hizmetlerimiz devam edecek. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.